Çok zor bir Ankara deplasmanı, güzel bir galibiyet, üç puan aldık. Neler söylemek istersin?
Çok mutluyuz e, maçı erken koparttığımız için. E, bu hafta tabii Prag maçımız var. Prag maçından önce önemli bir özgüven oldu bizim için. Çok mutluyuz.
Başka sorusu olan var mı?
Olan var mı?
Evet Berkan, her mevkide oynuyorsun. Aslında Barış Alper'de de bunu görüyorduk ama sen de başladın artık. Takımda birçok joker olmaya başladı. Ee, bu mevkilerde rahat oynadığını da görüyoruz aslında. Nasıl hissediyorsun? Sol stoperde de gördük seni.
E, çok çalışıyorum ekiple birlikte. E, teknik ekibimiz herkesle beraber çok çalışıp her pozisyona kendimi hazırlamaya çalışıyorum. Ona rağmen de hoca nerede görev verirse orada e, Barış için de aynı, Kaan abi için de aynı, herkes için aynı böyle.
Şunu da sormak istiyorum. Genoa'ya gitmiştin sezon başında. Sonrasında takıma geri çağrıldın. Neler hissettin? Ee, şu andaki performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii ki Genoa benim için e, farklı bir tecrübe oldu. E, buraya daha güçlü geldiğimi e, düşünüyorum. Daha fazla şey öğrenerek hem e, insani açısından, yani kendim e, olarak ve futbol olarak da e, şu an e, performansımı hocalar değerlendiriyor. Ben en iyimi yapmaya çalışıyorum. Gerisi e, önemli değil. Galatasaray önemlisi.
Son son soru.
Son, son olarak şunu da soralım.
Biz
Ee, özür dilerim, sen sor.
Berkan, şampiyonluk yarışı çok e, kıran kırana geçiyor. Haftaya lider girmiştiniz. Fenerbahçe kazandı. Maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturdu. Ancak geçen sene şampiyon olduğunuz yerde yine kazandınız ve zirveyi tekrardan ele geçirdiniz. Bu form grafiği hakkında neler söylersin?
En son bu burada konuştuğumuzda ben şampiyon olarak bir konuşma yapmıştık.
Evet.
Ee, buraya gelmek e, çok güzel oldu. İnşallah da sezon sonu aynı konuşmayı sizlerle beraber, bu sefer kavgasız, <laughs> hep beraber nasip olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkürler Berkan, çok sağ olasın.
Sağ olun.
Berkan'ın açıklamaları ekranlara getirdik.